Merhabalar sevgili dostlar. Masal ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili eğitimleriyle sizlerle neleri paylaşmaktayım? Biraz bu konuyla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili ile siz öncelikle bir dünyaya gelişin hikayesini öğrenmiş olursunuz. Yani anne rahminde başlayan müthiş yaratımın aslında bilinçaltıyla nasıl başladığını, tüm referans kodlarıyla, frekanslarıyla bunu tüm dünyaya nasıl entegre olduğunu, bizim dünyaya nasıl mesaj verdiğimizi ve dünyada nasıl mesajları almamız gerektiğiyle ilgili bütün eğitime öncelikle sahip olursunuz. Bu birinci modülün içerisinde yer alan bir eğitimdir. Aynı zamanda genel şifa çalışmaları, şans, sağlık, bolluk, bereket, huzur, mutluluk, hedef çalışmaları ve bağımlılıklardan kurtulma çalışmaları tamamı birinci modülün içerisinde çok büyük bir parça olarak yer alır. Birinci modül için eğer şayet enerjimiz tuttuysa irtibat numaram sıfır beş yüz otuz yedi yüz seksen iki yetmiş bir yetmiş dokuz. Saygılar, sevgiler.